İyi geceler çok sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım. Evet, bugünkü masalımızın konusu çalışarak kazanmak. Masalımızın adı ise Çiftçinin Öğüdü. Çalışmak en değerli hazinedir. Çok eski zamanlarda bir çiftlikte yaşayan bir aile varmış. Baba ve oğulları toprakla uğraşır, bu şekilde geçinip giderlermiş. Yılların geçmesiyle yaşlanan baba bir gün rahatsızlanmış ve artık çalışamaz olmuş. Ölüm döşeğindeyken oğullarını son bir kez etrafında toplayıp onlara "Oğullarım, artık ben pek fazla yaşayamam. Beni iyi dinleyin. Tarlamızda gömülü bir hazine var. Çok değerli. Ben öldükten sonra o hazineyi alabilirsiniz," demiş ve çok geçmeden ölmüş. Çocuklar zamanı gelince tarladaki hazineyi aramak için çalışmaya başlamışlar. Tarlanın her yanını kazıyorlarmış. Ama ne bir sandık varmış ne de tek bir altın. Hiç durmadan kazmaya devam etmişler. Ama hiçbir şey bulamamışlar. Ama bir gün gelip de tarlaya geldiklerinde her yerin altın sarısı başaklarla kaplı olduğunu görmüşler. O zaman anlamışlar ki babalarının kastettiği hazine budur. En değerli hazine çalışmaktır. Ve burada da masalımız bitti. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar kuzucuklarım ve çok kıymetli sevgili takipçilerim. Sevgiyle kalın. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar.